Videomuzdan herkese merhabalar. Bu videomuzda siz değerli abonelerime zayıf etkileşimlerden bahsedeceğim. Hatırlarsanız bir önceki videoda güçlü etkileşimlerden kovalent ve metalik bağı detaylıca anlatmıştım. Şimdi ise bugün zayıf etkileşimleri anlatacağım. Buyurun zayıf etkileşimlere başlayalım siz değerli arkadaşlarla. Şimdi güçlü etkileşimler neden güçlü sorusunun cevabını ne demiştik? Çünkü yeni bir madde oluşuyor. Zayıf etkileşimlerde ise neden zayıftır diye soracak olursak yeni bir madde oluşmuyor arkadaşlar. Oluşmuş olan maddenin hal durumu belirleniyor. Yani katı mı, sıvı mı, gaz mı? Peki biz bir tepkimenin güçlü etkileşim ya da zayıf etkileşim olduğunu nasıl anlarız diye soracak olursak tekrardan, eğer bir tepkime esnasındaki enerji değişimi kırk kilojül bölü molden büyükse güçlü, kırk kilojül bölü molden küçükse zayıf etkileşim olarak karşımıza çıkar. İşte bağ enerjisi durumundan bahsediyoruz burada, enerji derken bağ enerjisinden bahsediyoruz. Şimdi zayıf etkileşimleri şu tabloyu böyle gözümüzün önüne getirmeliyiz. İkiye ayırıyoruz zayıf etkileşimleri. Bir, Van der Waals kuvvetleri, iki, hidrojen bağı. Van der Waals kuvvetlerini dipol, dipol, iyon, dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, diğer bir adıyla London kuvvetleri olarak karşımıza çıkar. Bir kere burada hemen şunu belirtelim. Zayıf etkileşimlerin en güçlüsü hidrojendir. Mavi ile de en zayıfını yapalım. En zayıf etkileşim ise London kuvveti olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz Van der Waals kuvvetlerini dipol dipol dedik ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol dedik. O zaman bu dipol ve indüklenmiş dipol nedir diye düşünecek olursak, dipol demek kalıcı polarlanma anlamına gelir. Polar kovalent bağlı bileşiklerin molekülleri arasında görülen en etkin etkileşimdir. Parantez içerisinde polar kovalent bağlı bileşiklere örnekler verdim. İndüklenmiş dipol ise geçici yani anlık kutuplanma anlamına gelir. Anlık polarlanma anlamına gelir. Bunlar da apolar kovalent bağlı bileşiklerin molekülleri arasında görülen etkin kuvvet olarak karşımıza çıkıyor. Parantez içerisinde hem elemental apolarları hem de bileşik olan apolarları örnek olarak verdim. Şimdi ise bu, bu bilgilerimizi ne yapacağız? Birleştireceğiz. Dipol, dipol. Yani polar bir maddenin polar bir çözücüde. Dipolü kim gösteriyordu? Polarlar gösteriyordu. Polar bir maddenin polar bir bileşikte çözünmesiyle oluşan moleküller arası etkileşimdir. Örnek hidroklorik asit, örnek su, örnek kükürt dioksit, örnek metil alkol gibi polar moleküller arasında oluşur. İyon dipol, İyon nereden gelecek? Bir önceki videolardan hatırlarsanız iyonik bağlı bileşikler. İyonik bileşikler hepsi suda çözünürdü. Suda çözünmesiyle iyonlarını ayrışacak. E, su dediğimiz şey de polardır. Burada genellikle biz e, dipol çözücü olarak suyu kullanacağız. O halde iyonik bağlı bileşiklerin su gibi polar çözücülerde çözünmesiyle oluşan etkileşim türüdür. İşte bakınız örnek sodyum klorürü suyun içine çözünmesi ya da alüminyum oksitin suyun içerisinde çözünmesi olarak verilebilir. Gelelim London kuvvetlerine. Bilinen en zayıf etkileşimdir diye ifade etmiştim. Bir diğer adının indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol olduğunu da ifade ettik. Aslında bütün moleküller arasında London kuvveti görülür. Yani çok zayıf bir etkileşimdir. Fakat apolar moleküller arasında ve soygaz atomları arasında. Buraya dikkat ediniz. Buraya dikkat edelim. Normalde atomlar arası etkileşimlerin çoğu güçlüdür. Atomlar arası etkileşim olup zayıf olan bir tek soygaz atomları vardır. Buna çok dikkat edelim. Bir de arkadaşlar London kuvveti nelere bağlıdır? Şimdi London kuvveti büyüdükçe erime ya da kaynama noktaları da büyür bileşiklerin. London kuvveti molekül ağırlığı büyüdükçe büyür, dallanma arttıkça küçülür diye ifade ediyoruz. Mesela örneklendirelim bunu. yedi A grubu elementlerini incelediğimizde bunlar ametallerdir. Flor, klor, brom, iyot. Flor ve klor oda koşullarında gaz halde, brom sıvı halde, iyot bir de astatin var katı halde. Şimdi bunlar aynı grupta olmalarına rağmen hal durumları, oda koşullarındaki hal durumları değişiktir. Bunun tek bir sebebi vardır. London kuvvetlerinin farklı olmasıdır. Hatırlayın, London kuvveti molekül ağırlığı yani M A büyüdükçe büyür. Yukarıdan aşağı doğru molekül ağırlığı büyüdüğü için iyodun molekül ağırlığı en büyük olduğu için en kuvvetli London etkileşimi de ona aittir. Bu yüzden London kuvvet ilişkilerine baktığımızda iyodun büyüktür bromdan, bromun büyüktür klordan, klorun büyüktür flordan diye ifade ediyoruz.
Bir de mesela soy gaz atomlarına bakalım. sekiz A grubu elementleri incelediğimizde yukarıdan aşağı doğru aynı grupta helyum, neon, argon şeklinde sıralamışım. Bu grupta da yukarıdan aşağı doğru inildikçe gene molekül ağırlığı büyüdüğü için London kuvveti büyür, kaynama noktaları da büyür diye ifade ediyoruz ve London kuvveti ilişkisi de bu şekilde. Peki molekül ağırlıkları eşit ise bu durumda dallanma devreye giriyor. Bu daha çok organik bileşiklerde karşımıza çıkacak bir durumdur. Bunu da belirtelim on ikinci sınıf kimyada. Molekül ağırlıkları eşit ise dallanma devreye girecek. Mesela bakınız bu üç bileşiğin de bu üç bileşiğin de kapalı formülü C beş H on iki'dir. Yani molekül ağırlıkları eşittir. Fakat en fazla dallanma üçüncü bileşiktedir. Dallanma arttıkça London kuvveti küçülür. O zaman en zayıf London kuvveti üçüncü bileşikte olur. London kuvvet sıralaması bu şekildedir. London kuvveti büyük olanın erime ve kaynama noktası da daha büyüktür diye ifade ediyoruz. İşte yukarıda verilen bileşikleri erime ve kaynama noktasına göre sıralayınız falan gibi sorularda bu etkileşimler önemli diye ifade edelim. Gelelim hidrojen bağına. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsü diye ifade ettik. Fakat yapısında hidrojen bulunan tüm bileşiklerin molekülleri arasında gözükmez. Mesela C H dört hidrojen var ama gözükmez. Mesela H C L hidrojen var ama gözükmez gibi. O zaman hidrojen bağının tanımını yapalım. Flor, oksijen ve azot. Fon grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin molekülleri arasında görülür. Yani bu elementlere bağlı olacak. Mesela bakın H F, H F siyah nokta hidrojeni, mavi noktamız ise floru sembollüyor. Bakınız hidrojen bağı molekül arasında olan bağdır. Şu şekilde sizlere e, şematik olarak göstermeye çalıştım. Keza amonyak ile su arasındaki hidrojen bağını da gösterelim. Hidrojeni gene siyah e, noktayla, oksijeni kırmızı, azotu yeşil noktayla göstermişiz. N H üç moleküllü su. Oksijenin, yani şöyle göstereyim ben. Şöyle biraz geri alalım. Pardon. Şurası azot. Şu şöyle hidrojen N H üç. Bu da oksijenimiz olsun. Şimdi biz biliyoruz ki polar bileşikler bunlar. Kısmen negatif, kısmen pozitif, kısmen negatif, kısmen pozitifler burada. Bir önceki videoda anlattık. İşte arkadaşlar oksijen ile N H üçteki hidrojen arasında ya da azot ile sudaki hidrojen arasında hidrojen bağı oluşuyor diye ifade ediyoruz. Hidrojen bağı yapabilen bileşikler yapamayan bileşiklerden kaynama noktaları daha yüksektir. Bunu en güzel buyurun gelin beş A, altı A ve yedi A grubu elementlerini inceleyerek anlatmaya çalışayım sizlere. Şöyle ki görmüş olduğunuz üzere bakınız grafikte yeşil grafik bize altı A grubunu, kırmızı grafik bize beş A grubunu, mavi grafik ise bize yedi A grubunun hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktalarını e, gösteriyor. Görmüş olduğunuz üzere normalde mesela şuraya ben yazayım. Flor, klor, brom, iyot. yedi A grubunda <clears throat> görmüş olduğunuz üzere yukarıdan aşağı doğru kaynama noktasının artmasını bekliyorum ki bak öyle gidiyor. Bakın en yüksek H I olmasını bekliyorum. Bakın H B R'nin H I'dan daha küçük kaynama noktası. H C L'nin de H B R'den daha küçük. Normalde H F'nin burada olmasını beklerim. Ama ve lakin H F molekülleri arasında hidrojen bağı yaptığı için bakınız en yüksek kaynama noktasına sahip olmuş. Keza suda da öyle. Mesela altı A'ya bakalım. Oksijen, kükürt, selenyum ve T E sembollü elementimiz. Normalde yukarıdan aşağıya doğru kaynama noktasının artması gerekir. En yüksek T E'nin hidrojenli bileşiği olması gerekirken su burada bakınız normalden farklı olarak çıkıyor yukarı. Bunun nedeni gene nedir? Hidrojen bağı yaptığı içindir. Aynı olayımız nerede de geçerlidir? Aynı olayımız beş A'da amonyak içinde geçerli diye ifade edelim. Yani uzun lafın kısası hidrojen bağı yapabilenler aynı gruptaki diğer elementlere göre kaynama noktaları daha büyük oluyor. Böylece kimyasal tür ve türler arası etkileşimlerde sizlere güçlü ve zayıf etkileşimleri tüm detaylarıyla anlattım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.